Selamlar, hoş geldiniz sevgili Terazi burcu. Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Niyetini tut, dinle yapıyoruz. Niyetlerinizi tutun, niyetlerinize odaklanın. Bakalım kahve falının içinden hangi görüntüler çıkacak? Şimdi ben dış tepesine baktığım zaman bir görüntü var. Oradan başlamak istiyorum. Kafanızdan bir ateş çıkmış gibi. Birazcık sizi yakan, düşünceleri yakan bir durum var gibi. Yani düşündükçe belki oraya iyice takılı kalmak. Orada bayağı bir debelenmek, çaba vermek. Yani birazcık öfkeye, sinire belki neden olan bir şey de olabilir. Ama bu bir uzaklaşmanın, bir ayrılığın, bir acının verdiği ateş gibi hissettim daha çok. Bir öfke, bir sinir vesaire değildi. Bunu söyleyelim, bir ateş var. Egonun çıkardığı bir ateş gibi de değil kafanızdan çıkan ateş. Yani egolu bir durumdan dolayı da değil. Şöyle göstereyim. Kalp gayet güzel, aydınlık ve parlak. Bir şeylere sünger çekmiş, sünger artık. Sünger çekmiş vaziyette çıktınız. Bakın üstü kapatılan şeyler var. Yani bu bir kamufle etkisi değil. Yani bir halı altına süpürme değil. Çoktan bitirdiğiniz şeyler kalbinizi aslında ferahlatmış ve parlatmış. Kalbinizin parlamaya ihtiyacı varmış gibi. Bitirdiklerinizle birlikte kalpte bir parlama enerjisi meydana gelmiş. İşte o iletişimi kesmek, o bağlantıyı kurmamak, oraya gitmeyi tercih etmemek, o durumu hayatına almamak, o kişiyle arana mesafe koymak, geçmişte yaşanılan bir şeyi artık tamamıyla bütün bütün gömmek var. Acısını, sıkıntısını, getirisini götürüsünü artık burada. Ondan dolayı parlamış. Şimdi o ateş durumları vardı ya, ateşte başlama enerjisi de çok fazla olur. Yine içinizde yanan iki tane ateş var. Bakın onun üzerine oturuyorsunuz. Bunu kapatmaya çalışıyorsun aslında. Yani bu bir başlama hareketi. Sana bunu getirecek olan bir şeyler. Yani bir sizi öne doğru atacak, bir sizi arkanızdan böyle ittirecek enerjiler var. Ama siz bunun üzerinde oturuyorsunuz. Yani şu an bu olayı askıya alıyorsun. Halbuki o içinden gelen duygularla, düşüncelerle, Artık sezgisel mesajlarla yola çıkarsan, o ateş etkisini de zaten arka plana almışsın, hızlı çıkışlar yapacak gibisin. Yani sonuçları güzel olacak bir şey, bir durum hayatınıza gelebilir. Bir şey kazanabilirsin. Ya zaten alttan ateşleniyorsun ama sadece oturuyorsun. Orayı kapatmış oturuyorsun. O ateş enerjisinin dışarı çıkmasına müsaade ederseniz, yani o bir cesarettir belki, risk almaktır belki, gözünü karartmaktır belki, belki bir konuşmadır. Ondan sonra böyle patlayıp gidiyor diyebiliriz olay. Evet, yukarı doğru ellerini açmış bir insan böyle bir dua ediyor. Biraz canı yanmış olabilir. Adalet bekliyor olabilir. Karşısına da bir sürü melekler dizilmiş, onu dinliyor gibi. Yani burada manevi olandan bir destek, pardon, ilahi olandan manevi bir destek bekliyor da olabilirsin. Bir karşılık. Hayatına tekrardan anlam getirecek bir şey. Yükseliş getirecek bir şey. Canlandırıcı etkili bir şey. Adil durumlar bekliyorsun. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir şeyler var. 3 rakamları havada. Şimdi 3 rakamı varsa doğa sevgisi var. Doğadan alınan ilham var. Biraz estetik seçicilik de var. Biraz güzel olan şeylere değer vermek de var. Ama mutlu bir yuva kurulabilir. Bunu söyleyelim. Yuvadaki sıkıntılar giderilebilir. Evet. Yani ilişkinizde böyle baskı, şiddet, bu tür şeyler varsa sanki onun yerini sevgi, saygı alacak gibi de hissettim. Daha yerli yerince enerjiler görünüyor. Maddi yetersizliklerin aradan çıkması. Bunu da söyleyeyim. Şimdi alt tabağıma bir bakayım. Evet, geliyor akış böyle hızlı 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 hızlı. Önce yavaş, sonra hızlı hızlı böyle kendini toparlaya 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 geliyor niyetiniz. İkilem olabilir. Kararsızlık yaşıyor olabilirsin. Ama o iki durum arasında kalma, iki seçenek arasında kalma da olabilir. Ama daha çok antenler dışarıda gibi de alıcı olmak, birazcık dış çevreye, dış dünyaya açılmak da var. Bir yere gitmek istiyorsun ama önündeki bir pürüzü aşamıyor olabilirsin. O pürüzü aşmak için uğraşacaksın sanki.
Böyle görüntüler var. Çok da 2-3 tane insan, yani şimdi diğer insanları tanıyor gibisin de şu 2-3 tanesini sonradan hayatına dahil edecek ve uzun soluklu arkadaşlıklar ya da projeler içerisinde bulunacak gibisiniz. Bunu da söyleyelim. Y, T, E, R, M harf yoluna çıkan harfler. E şurada daha bir ayrı göründü tabii. Aktı geldi ama E'ydi. Yani şimdi orada zaten kafanızdan bir ateş çıktığını gösterdim size. Bakın. Şuradaki görüntüye bir bakın. Baştan ateşler çıkıyor. Aynen bu görüntü vardı orada da. Ama bir egonun yarattığı ateş ya da bir bencilliğin ateşi olarak düşünmemiştim. Tabii burada 2, 4, 5 değnek onlusu var. Yani bunu ayrıyeten yorumlayacağım ama burada bir benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul şeklinde bir mesaj geldi. Ben pek o tarafta olmadım açıkçası. Çünkü içte de açtığım zaman ateşler vardı. Demek ki bunlardan sıyrılarak başlangıçlar yapacaksın. İkileminizi de söyledik bakın. Kararsız kalmış bu insan. Evet. Adaletten de bahsettik. Ne söylediysek sanki buraya kopya edilir vaziyette geldi. Sanki kartlar bizi dinliyormuşçasına. Buradan kendini bir bir at. Değnek onlusu, değnek onlusu. Bakacağız.
Kendinizi çok kontrol ediyor, çok ya da olayları kontrol etme durumun var. Yani bir şeyleri takip etmek, bir şeyler için yorulmak, kafa yormak, kalp yormak, bunları bırakın diyor kart. Yani evet bir durgunluk dönemi, evet bir o durgunlukta kuruntu da yapıyor olabilirsin. Yani bir sessizlik var, bir durgunluk var. O durgunluğa ve o sessizliğe yüklediğinde çok anlam var. Şimdi burada durumları kontrol etme ihtiyacını bir kere bırakacaksın. Evet, hayatınızı, ayaklarınızı yerden kesecek bir enerji girebilir. Eğer ki siz bu tavrınızı bırakırsanız. Yani o durumları çok kontrol etmek, ipleri ele almak, çok benim dediğim olsun tarzında bir yol izlemek, bunları geçersen, bir serbest bırakırsan kendini, düşüncelerini, hayallerini, duygularını, o kişiyi, o durumu, yani burada çabalamamak anlamını taşımıyor. Buraya bir ince çizgi çekelim. Ondan sonra zaten seni alıp götürecek, uçuracak kısmetlerin var. Ayağını yerden kesecek şeyler, başlangıçlar var. Kısıtlılık evresi var. Bu kısıtlılık evresini aşacak olarak görünüyorsun. Kendi sabrınla, direnişinle. Evet, şu ateşten bahsetmiştik. Burada daha çok hayır demeyi bilememe var. Çok sorumluluk almak. Bunların altında ezilmek var. Birazcık o kişilerin, o şeylerin sorumluluğunu onlara yükleyin. Hayır diyerek belki. Bunu söyleyelim ama bastırılmış duygular var. Bir izolasyon var. İzolasyon. Dış dünyayla arana bir mesafe koymak. Kabuğunda durmak. Ama biz şu ikilemde anten olarak da görmüştüm orayı. Alıcı olmak dedik. Bu alıcı olma meselesine geri dönüyorsun. Ve kalp yorgunluğu var. Bu kalp yorgunluğunu da aşacak olarak görünüyorsunuz.
Tabii dinlenmeniz lazım. Diğer anlamlarıyla kartların. Dinlenmek, bunun için zaman ayırmak lazım. Çünkü yoğun bir iş temposu gözüküyor ya da yoğunlaşan bir hayat gözüküyor sizde. Böyle görüntüler böyle. Bakın sonra bir şeyleri kutlamak, daha renklenecek bir hayat. Kupa onlusuyla tamamlanma var. Sana çok aşığım. Şimdi bu insan gereken hamleleri gereken yerde özenle yapmamış gibi. Bir şeyleri özene bezene seçmemiş. Üstünkörü yaşamış gibi. İşte size kurduğu cümleleri, sizin için düşündüğü şeyleri seçmemiş. Ne geliyorsa bu şekilde hissettirmiş olabilir. Sen sorumluluk alsın istiyorsun. Senin için özel olan bir şey yapsın istiyorsun. En azından dirensin, sabretsin istiyorsun. Şu kısıtlılık evresinin zaten sen farkındasın. Yani bu insan konfor alanından çıkamıyor olabilir. Üçüncü bir durum olabilir. Yani şu aileyi, yuvayı ayakta tutan her neyse ya da aile kurmadınız ama şu ailevi birlikteliği istiyor olabilirsiniz. O engelleri aşması için bekliyorsunuz. Bu insan pişman olarak çıktı. Gereken adaleti, işte gereken o cümleyi söylememesi, gereken o hamleyi yapmamasından dolayı geciken bir mutluluk var. Yani ertelemiş bir de. Geciken bir mutluluk var. Yarın deme nice yarınlar geçti. Ama sonra da hemen olayı toparlamaya çalışacak, başlangıç yapacak. Şöyle bir didindiğini göreceksiniz. Bunu da söyleyelim. Hür iradesiyle seçimler yapacak. Ve gözünü karartıp ilişkinin ortasına, sizin hayatınızın merkezine şöyle bir havadan dalması var. Bunu da böyle göstereyim. Evet, böyle. Barış çubuğu uzatılmış zaten. Artık alır mısın o barış çubuğunu? Başka ne düşünürsün bilmiyorum ama barış çubuğu var. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.